Selam, nasılsın? İyisindir umarım. Ee, bugün lise tavsiyeleri çekiyorum çünkü lise tavsiyeleri çok izlediğim bir şeydi aslında. Yani izlediğim bir video çeşidiydi aslında. Çünkü e, liseye başlamadan önce hepimizin korkuları oluyor, endişeleri oluyor. Lise nasıl bir yer, lise hakkında bir sürü rivayet var. Bilmem ne bilmem ne. Lise hakkında çok şey var. Bunu şimdi bir şey yapalım. Neyse. E, konu başlıklarını zaten alt kısma koyacağım. Oradan direkt ulaşabilirsiniz istediğiniz başlığa. İlk başlığımız ilk gün işte kıyafet, makyaj, arkadaş bulma, e, davranışlar. Bu arada elimdeki kağıt var bu yüzden. E, şöyle diyebilirim. Mesela sorular olabiliyor. Üst sınıflar dalga geçecek mi? Nasıl arkadaş edineceğim? İşte ilk gün makyaj yapmalı mıyım? İlk gün nasıl giymeliyim? Forma mı giymeliyim yoksa serbest mi giymeliyim? Ailemle mi gitmeliyim? Bilmem ne bilmem ne. Hepsini açıklayacağım. Şimdi ilk başta e, üst sınıflar dalga geçecek mi? Ya da ondan değil. Ailemize gidelim mi gitmeyelim mi? Ondan bahsedeyim birazcık. Ben ilk gün ailemle gitmiştim çünkü bir sınıf değiştirme gibi bir mevzusu vardı. Yani benim değil de arkadaşımın e, bizim sınıfa geçmesini istemiştim. Olmadı. İyi ki de olmadı aslında. Çünkü daha fazla insanla tanışmış olduk. Çünkü iki ayrı sınıfla e, tanışmış oldun. Çünkü arkadaşın orada sürekli gidip geliyorsun. Daha çok insan tanımış oldunuz aslında. İlk gün ailenizle gidebilirsiniz. Gitmeyebilirsiniz. Bu çok belli bir şey değil yani. Hani gitseniz de bir şey olmaz, gitmeseniz de bir şey olmaz. Ee, eğer yok ailemle gitti ben de dalga geçtiler falan, bu olmaz. Çünkü çok saçma. O gün herkes hani her şeyi bilmiyor. Eğer okulunuz yakınsa e, ve tanıdık bir okulsa siz de gidebilirsiniz tek başınıza. Bu tamamen hani bence çok e, sıkıntı yapılmayacak bir konu cidden. Hani ister ailenizle. Aileniz gelmek istiyorum der belki. Onlar da gelmek görmek ister. Gelir, gelsinler, sıkıntı yok. E, formamı normal okul şeylerime, yani normal gidelim mi e, günlük kıyafetimizle. Eğer okulunuz forma diye zorluyorsa, yani ailelerinize mesaj atabilir, aileleriniz zorlayabilir. E, çünkü bende de olmuştu. Biz de ilk gün forma giymiştik ama forma giymeyenler de vardı. Onlara şey denmişti, bir hafta içerisinde gelin işte, bir hafta içerisinde okul üstünüzü temin edin denmişti. Çok bir şey olmamıştı açıkçası. Siz eğer ilk gün e, kimse bir şey demiyorsa ilk gün hani dekolte olmayacak. E, orası podyum değil, orası e, şey değil, nasıl desem. Şimdi gideceksiniz, belki göreceksiniz milleti böyle, hani millet giyecek, giyiyor, kakıştırıyorlar, böyle şeyler falan yapıyorlar böyle. Yapmayın. Bunları e, mesela havalı şeyler var. Adı nedir? Bir sürü şey video izlemiştim. Yok kırmızı ruj sürün, yok e, şey sürün, adı nedir? Siyah ruj sürün, yok tek çantanızı böyle takın. Yok bebek çantaları kullanmayın, yok bunları kullanmayın. Bunları hiç girmeyin. Bunlar tamamen bence boş. E, tamamen ya kendiniz normal okul hani dışarı çıkarken giyeceğiniz bir tişört, e, bir böyle farklı bir şey olabilir. Bunu giyip çıkabilirsiniz. Yani ya da okul şeyi giyin. Direkt okul şeyi de giyebilirsiniz. Hiç fark etmez. Ama ben sizin yerinizde olsam eğer zorlamazlarsa daha e, farklı bir şey giyerim. Ama tabii ki de dekolte e, bilmem ne olmasın. Hani çok abartı olmasın. Ondan bahsetmeye çalışıyorum aslında dekolte derken. E, olmasın ama normal bir şekilde gidebilirsiniz. Onun haricinde takı falan soruyorlar. Mesela takı garip, her okuldan okula değişiyor bence. E, bizim okulumuzda tek küpeye izin veriyorlardı ama iki küpe takınca izin vermiyorlardı. Bir değişikti yani. Onu çok garibime gelmişti mesela. Hani tek takıya, yani küpeye tamam, iki tane hayır.
Farklı farklı şeyler çıkarıyorlar, ne yapabiliriz? <laughs> Neyse. E, üst sınıflar dalga geçecek mi? Üst sınıflar bize dalga geçmedi. Aslında geçtiler ama tamamen böyle bir şeyi yok. E, benle değil de yani farklı kişilerle birazcık dalga değil de kendi eğlenceleri için aslında. E, cici bebe dağıtıyorlar mı? Cici bebe meselesi. Hani o koskocaman cici bebe. Ben izleme yani böyle gitmeden var ya nasıl şey yapmıştım. Korkmuştum işte cici bebe şey yapacaklar mı? E, korkma değil de ben çünkü biraz atarlı bir insanım o konuda. Kim gelirse gelsin çok da fifi yani. Ee, arkadaşım mesela Melek şey demişti. İnşallah verirler de böyle yeriz. Canım çok cici bebe istiyor falan demişti. Çok takmayın. Yani eğlenceli bir anı olarak kalır eğer verirlerse veya sizinle dalga geçerlerse. Mesela bizde şey yaptılar. İlk hafta, ilk gün değil de geldiler mesela. Ee, aa işte tavana bir şey asılmış bakın falan yaptılar. Böyle bizimkiler baktılar. Yoktu öyle bir şey. Yani dalga geçmek için aslında birazcık ama kötü bir niyetleri yok. Eğlenmek istiyorlar yani. Siz de ileride <laughs> daha büyük sınıf olunca siz de yaparsınız bence. Yapmayın ama yaparsınız. Çünkü eğlenceli anı olarak kalıyor. Artık bir şey olmuş. Onun haricinde arkadaş bulma. Eğer ilk gün mesela gittiniz. Ben tanıdığım vardı. Tanımadığım insanlarla ama çok arkadaşlık kurdum. O değişik bir şekilde. Mesela e, yakın arkadaş, yani böyle önceden gelmiş tanışmış arkadaşlarınız varsa, yani hani böyle insanlar varsa ilk önce onların bir yanına oturun mesela. Onlar zaten böyle kaynaşıyor ya. Sonra siz konuşabiliyorsunuz. Mesela bizde de öyle oldu. Gamze falan biz o gün tanışmıştık. Yani bugün. Yani şu an bilmiyorum ama mesela biz o gün tanışmıştık. Önceden tanıştığımız kişilerdi ve yanına hani farklı kişiler de eklenmişti. İşte e, diğer arkadaşlarımla da öyle. Eğer hani böyle gittiğinizde çok soğuk davranmayın. Ama şunu unutmayın. İlk gün o sınıf gerçekçi bir şey değil. Yani ilk gün herkes korkuyor, herkes endişeleniyor. Her gün cıvık olanlar var mesela. İşte bu cıvıklık e, şeyine girebiliyorlar. Onları pek takmayın. Böyle ilk günden sınıfınızı sevmeyebilirsiniz. Ama emin olun hani direkt sınıfımı değiştireyim demeyin. Çünkü o ilk gün gördüğünüz ilk hafta aslında. İlk hafta gördüğünüz o sınıf, e, o sınıfın gerçek şeyi değil. Mesela bizde ilk hafta kimse birbiriyle konuşmuyordu. WhatsApp grubu kurulmuştu. Millet WhatsApp, yani sınıftayız WhatsApp'tan konuşuyorlar falan. Öyle bir şeye girmişler. Ben dedim ki ne yapıyorsunuz Allah rızası için. Sonra bir baktık bizim sınıf Hababam sınıfına döndü. Her e, teneffüste bir şeyler falan yapıyoruz böyle. Çok eğlenceli bir sınıfım vardı. Okula erken gidin bence ilk gün. Çünkü okula lisede şöyle, ortaokulda e, gittiniz, hoca sizin sıralarınızı değiştiriyor. Ama lisede gittiniz, tamam, o sıraya oturdunuz. Hoca sizi belki çok ay sonra yani, yani birkaç ay sonra belki yerinizi değiştirir isterseniz. Hani gittiğinizde memnun kalmazsanız hoca çok böyle herkes şey yaparsa anca öyle değiştirir. Yoksa yer değiştirme olmaz. Mesela ben e, on bir sınıfta yine gideceğim, yine erken gideceğim ve bilmiyorum nasıl gideceğim. Neyse. Gitmeden önce bir okulu gezin bence. Çünkü tuvaletleri bulamıyorlar. Yani böyle tuvalet, mesela kuzenim hala tuvaletin nerede olduğunu bilmiyor. <laughs> Bilmiyordu. Tuvaletleri falan gezin bence. Çünkü hani e, nerede ne var, kantin nerede, sınıfınızı gezin. Bunlar çok önemli şeyler bence. Çünkü hani önceden gidersiniz, bir bilginiz olur, bir şeyiniz olur. Böyle gidip mal gibi kalmazsınız. Çünkü ben öyle kalmıştım. Yani sınıfımı bulamamıştım. Sonra bir gittim, herkes dolmuş. Biz ikimiz arkadaşımla kaldık böyle. Neyse ki bir yer bulduk ama kötüydü yani. Sonradan yerimizi değiştirmek falan bunlar çok uğraştırıcı şeyler. Hiç girmeyin. <laughs> Neyse. Şey olabilir. Dalga geçecekler mi? Bak bu, bunu ben yaşadım. Yani şöyle. Gideceğim. E, boyumla, kilomla, e, zayıf ve hani ya çok zayıflar da var, çok kilolular da var. Hani e, Boyumla, çok boyum çok uzun, boyum çok kısa. İşte e, farklı kaprislere giriyoruz. İşte benim şuram böyle, işte burnum yamuk, işte gıdım var, bilmem ne, tamam mı? Hani bunlar e, düşünebiliyorsunuz. Bunları böyle düşünüyorsunuz, farkındayım. Hani ben de gideceğim, ben de dalga geçecekler mi? Geçmeyecekler değil, geçecekler. Ama şöyle bir şey var ki siz onlara o şeyi vermeyin. Yani şöyle, mesela ben kendimle dalga geçen biriyim. Kendimle böyle dalga geçerim, aa işte böyle şey yaparım falan. Yakın arkadaşlarım da böyle hani dalga geçebilir. Ama onun haricinde benimle dalga geçtiğinde sen kim oluyorsun da benimle dalga geçiyorsun? Birazcık o var. Çok tınlamayın, tamam mı? Çünkü onları tınladıkça, mesela ben onu fark ettim. Benim ortaokul arkadaşım vardı bir tane. Ortaokulda benimle dalga geçmeye başlamıştı bir konuda. Adım konusunda. Benim adım Hüsniye. Yani Hüsniye Sude. Hüseyin falan diyordu işte. Millet Hüs, aa bizim Hüso gelmiş falan yapıyordu böyle, tamam mı? Çok kızıyordum o zamanlar. Kızdıkça zevk almaya başladı. Ben bunu fark ettim. Kızdıkça zevk alıyor. Kızdıkça böyle şey yapıyor falan. Ee, kızmayın. Şey yapmayın. Yani kızmayın dedim. Yani bir tepki gösterin, evet. Ama e, yerli bir tepki gösterin. Onun haricinde onları tınladıkça bunlardan zevk alıyorlar. Bunu yapmayın. Onlara bu zevki yaşatmayın. Gerçekten. Gelelim ilişkilere. İlişkiler, arkadaş ilişkileri ve sevgililik olarak ikiye ayrıldı. Bir kere sevgililikten bir başlayalım. dokuzuncu sınıfta sevgili yapmamaya çalışın arkadaşlar. Bu benim en büyük felsefem. Bak çok ciddi söylüyorum. Dedim ki ben dokuzuncu sınıfta asla sevgili yapmayacağım. Asla böyle şey yapmayacağım. Yapmadım da çok şükür Allah. Ee, şöyle ki dokuzuncu sınıfta olan sevgililikler birazcık sevgililikler. Yani bunu açıklayamam ama yüzümde gösterdiğimi düşünüyorum. dokuzuncu sınıfta özellikle sınıfa ilk gittiğinizde ne oluyor biliyor musunuz? Abi herkes kısmetse olur'a gelmiş gibi. Kısmetse olur. Anne, herkes birbirine o gözle bakıyor. Sınıfta özellikle ilk başta sınıfınızı çünkü tanıyorsunuz. Herkes birbirinize böyle bakıyorlar. İlk hafta olan sevgililikler ilk hafta ayrılıyorlar. Gerçekten öyle. İlk hafta ayrılıyorlar. Daha sonra birbirlerinin yüzüne bakmaya çekiniyorlar. Kaç yıl boyunca hani o okulda beraber olacaksınız. İlk haftadan bunu yapmayın. İlk haftadan böyle, çünkü tek erkek o değil veya tek kız o değil. Bunu yapmayın. Çünkü e, bunu yaptıkça sonra dışarı çıkıyorsunuz. Mesela onları daha tanımadan sevgili oluyorsun. E, birini tanımadan sevgili olunca bir de yüz yüze bakacaksın. Onlar gerçekten çok kötü mevzular. Bunlara hiç girmeyin. Tanıyın. Önce bir e, böyle bir şey yapın ama bence dokuzuncu sınıfta sevgili yapmayın. Siz bilirsiniz. Ben karışmıyorum ama e, yapmayın. Özellikle sınıfınızda yapmayın. Bunu kesin söyleyebilirim. Sınıfınızdan sevgili yapmayın arkadaşlar. Yapanların hepsi ayrıldı. İşte bir tane vardı bizde sınıfta böyle hani tam evet artık sevgililer dediğimiz, onlar da ayrıldı. <laughs> Herkes ayrılır. Evet bir gün ayrılıyorsunuz. Şunu unutmayın ki oradaki sevgililikler böyle çok şey sevgililikler olmuyor dokuzuncu sınıfta bence. dokuzuncu sınıfa gidince on birinci sınıflar e, şey gibiler, nasıl desem, aç köpek gibiler. <laughs> Gerçekten böyle oluyorlar. on birinci sınıf olarak söylüyorum bunu. Yani on birinci sınıf erkekleri özellikle. Böyle dokuzuncu sınıflar gelince aa dokuzuncu sınıflar gelmiş falan böyle, aa yeni şeyler hani bizden çünkü bir şey olmuyor yani o kalanlardan bir şey yok, belki yeni geldiler, bizi tanımıyorlar etmiyorlar. dokuz on birinci sınıflara yanaşmayın. Üst sınıflardan arkadaşım olsun diye ayaklara girmeyin. Ya on bir, yani üst sınıflardan arkadaşlarım oldu. Ben popüler oldum. O popüler gruba girdim. Ee, artık görsem de gam yemem. Yapmayın bunu. Gerçekten yapmayın. O kadar iğrenç görünüyorsunuz ki. Böyle hani popüler olacağım diye mesela liseye girenlerin çoğu sigaraya başlıyor. Neden sigaraya başlıyor? Popüler bir grup var. Sigara içiyorlar. Ben sigara içersem onların yanına girebilirim.
Girersin de kanka zaten sonradan sen şey oluyorsun. O senin ömrün boyunca kalıyor. İşte bir sigarayı bir kere içeyim yanınızda işte şey olsun. İki kere içeyim oluyor. Üç kere içeyim oluyor. Bir bakıyorsun paket taşıyorsun. Yapmayın bunu. Ya o kadar kötü kokuyorsunuz ki bir de. Yani yanımda böyle gelince git diyorum yanımdan. Gerçekten. Çünkü o kadar iğrenç kokuyorlar. O kadar kötü bir duruma sizi zorunlu hale getiriyor ki bağımlılık yani. Her bağımlılık bence kötü bir şey. Ee, yapmayın. Bunu yapmayın. Ee, popüler olmaya çalışmayın. Aa işte kimse beni tanımadı. Aa işte herkese kendimi tanıtayım. Zaten bir şekilde insanlarla tanışabiliyorsunuz. Mesela e, arkadaş edinme konusunda kızlar tuvaletinde çok büyük bir arkadaş edinme var. O kadar büyük bir arkadaş edinme oluyor ki o kızlar tuvaletinde. Erkekler tuvaletinde bilmiyorum ama kızlar tuvaletinde ciddi anlamda böyle hani gidiyorsun. Aa şu renk çok güzel yakışmış sana. Hani bir iltifatla mesela direkt arkadaş ediniyorsunuz. Kızlar tuvaleti öyle bir yer. Mesela e, hiç böyle tanımadığın insana kızlar tuvaletinde bir şey söyleyince tanışmış oluyorsun. Daha sonrasında onu farklı yerlerde görünce böyle şey selam vermeye falan başlıyorsun. Kızlar tuvaleti okulun arkadaş edinme konusundan çok iyi ama sigara konusundan cidden bunu yapmayın. Tuvaletler acayip kötü kokuyor sizin yüzünüzden. Ve biz e, buna maruz kalmak zorunda değiliz. Eve bir gidiyoruz, saçlarımız sigara kokuyor. Ailem bana dese ki sen sigara içiyorsun, cidden sigara içiyor gibi görünüyor.
Ee, ama
Yapmayın bunu. Bu gerçekten çok kötü bir şey. Bunda birazcık durdum ama. Neyse. Arkadaş ilişkileri. Arkadaş ilişkileri ilk başta sırlarınızı vermeyin arkadaşlar. Yani ilk gün mesela sırlarınızı vermeyin. Bence ilk hafta vermeyin ama çünkü o sır verdiğiniz kişi e, tanımıyorsunuz. Yani tanımadığınız bir insanı hayatınıza alıp o hayatınızdaki sırları verince belki daha sonrasında sizinle küsüp başka biriyle olacak ve onu anlatacak. Yani iyi mi kötü mü olduğunu bilemezsiniz. Bak bize de ilk gün mesela bir sır verilmişti ama o ben mesela kötü biri olsaydım gider onu herkese söylerdim. Ama benim gibi herkes olmayabilir. Söyleyenler de oldu yani. Herkesin farklı bir şeyi var. Herkesi tanımıyorsunuz ve şunu unutmayın ki e, liseye geçince anlayacaksınız ki anlayacaksınız ki birçok insan var, birçok farklı tür var. Birçok insanlar hani hep şey değil. Devam edelim derslerden. Mesela derslere gidince müzik ve görsel olarak iki tane şeye ayrılıyor. İstediğinizi mesela bize direkt okul vermişti. Bize hiç sormadılar işte görsel istiyor musunuz falan diye. Keşke sorsalardı. Bir tane çok yetenekli arkadaşım vardı. E, müzik biz aldık. Müzikten işte iki tane ders alıyoruz. Onun haricinde bence dersleri boşlamayın. Yani liseye gidince aa gittik böyle, tamam mı? Ne oldu? Koca ben bir anda bak buna ben çok bir gidiyorsunuz okulun en büyüksünüz sekizinci sınıfta, işte küçücük bebeler var okulda beşinci sınıflar falan. Bir gidiyorsunuz liseye, lisede koca koca adamlar, koca sakallı adamlar, siz küçücük kalıyorsunuz. Ve öyle olunca insan bir rehavete kapılıyor. Yani gerçekten ben buna inanıyorum. Cidden böyle bir rehavete katılıyor, kapılıyor. İşte gezeyim, tozayım, eğleneyim, şunu yapayım, bunu yapayım. Dersler boş. Ben yaptım çünkü bak bunu acayip ya. Bunu yapmış biri olarak söylüyorum. Güzeldi. Hiçbir şeye keşke demeyin. Her şey içinizde kalmasın. Yapın. Bunları gerçekten yapın. Çünkü o günler bir daha geri gelmeyecek. O günler bir daha şey yapmayacak. Hele ki dokuzuncu sınıfta, dokuz ve onda ama biz onu yaşayamadık tam. Ee, Hani tam böyle sınavlar sizi boğmamışken gezin, eğlenin, tozun ama dersleri de bırakmayın. Mesela günlük bir saat ders çalışsanız, günlük hani bir buçuk saat, bir saat ya, bir saat ders çalışsanız adam akıllı tekrarlarını yapsanız zaten hani geçeceksiniz, iyi şeyler alacaksınız. Hem de o sizin için on ikinci sınıfta, on birinci sınıfta çok işinize yarayacak. Benim şu an dokuzuncu sınıfım yok. Ben e, oturmuş dokuzuncu sınıf çalışmıyorum. Ortalama falan onlar nasıl oluyor?
seksen beş üstü takdir, yetmiş seksen dört teşekkür. Ben mesela dokuzun ilk döneminde teşekkür almıştım ama daha sonrasında işte çok çalışıyorum. Fark ettim. Ben çok erken fark ettim. Erken fark etmeyenler de vardı. Ben erken fark ettim ve ikinci dönem sürekli çalışmaya başladım. O da korona girdi. Sağ olsun canım benim. elli ortalama üzeri geçiyorsunuz. Yani elli ortalama yapmanız gerekiyor. Fakat diyelim ortalamanız var. Mesela yetmiş beş ortalamanız var. Ee, ama matematik ve edebiyattan elli üzeri elli altı aldınız. Yani kaldınız matematik ve edebiyattan. O zaman belge alamıyorsunuz. Buna çok dikkat edin. Devamsızlık var. Devamsızlıktan kalma denen bir şey var. Devamsızlığa çok dikkat edin bence. Zaten hani devamsızlık yapıp ne yapacaksınız? Gidin okula. Hayatınızı yaşayın bence. Sınavlar kelebek sistemi halinde oluyor. Yani e, onun öncesinde mesela kelebek sisteminde çok karışıklık oluyor. Bunu söyleyebilirim. Mesela öncesinde gidip sınıfınızı bulabilirsiniz. Sınıf listeleri geliyor ve sınıf listesinden ilerliyorsunuz. on birinci sınıflarla e, yan yana oturuyorsunuz. Yani dokuzlar dokuzla dokuz yan yana olmuyor ki kopya çekmesin veya on bir ile on bir yan yana olmuyor ki kopya çekmesin. Bunu sağlamaya çalışıyorlar aslında. Onun haricinde bölüm e, bölüm seçimi var. Bölüm seçimi üçüncü yani on birinci sınıfa geçerken yapılıyor. onuncu sınıfın ikinci döneminde yapılıyor. Kendinizi sevin, kendiniz olun. Ben buna tamamen inanıyorum. Kendiniz olun. Gidin e, mesela biri sizinle iletişim kurma, kurmak istediğinde izin verin. Veya siz e, çok mesela ben öyle bir insanım. E, insanlarla iletişim kurmada ben daha aktif bir rolüm. E, gidip mesela samimi davranın. Güler yüzlü olursanız insanlar sizden çekinmez. Ama diyelim mesela böyle e, soluk tipli olursanız onda da bir şey olmaz. Bir zamandan sonra zaten e, alışıyorsunuz. Zaten insanlar seni tanıyor. Zaten böyle biri olduğunu tanıyor. Hani her türlü insan olmuş olabilirsiniz. İşte ben çok kötüyüm, işte ben böyleyim, ben şöyleyim, işte ben pozitif değilim, işte ben insanlarla arkadaşlık kuramıyorum, ben bunu yapamıyorum. Yapmayın bunu. Çünkü emin olun sizin gibi olan orada bir sürü insan var ve o insanlara hani böyle tamamen şans verin. Herkese şans verin. Öngörü, yani ön yargılı olmayın. Çünkü bilemezsiniz. Gerçekten hiçbirimiz müneccim değiliz. Kendinizi sevin. İtiraf sayfaları, onu bir bahsedeyim, aklıma geldi. İtiraf sayfaları var tüm okulların ve o itiraf sayfaları evleneceksen gel gibi. Ama şunu şey yapmayın. Mesela işte ay bana niye itiraf gelmiyor falan triplerine girenler oluyor. İşte ay şu kıza her gün şey, itiraf geliyor falan. Kendileri atıyor arkadaşlar. Yapmayın bunu. Gerçekten kendileri atıyorlar. Bunu yapmayın. Ya yok hani onu da yapmayın bence. Evleneceksen gel gibi. İşte şu e, beyaz şeyli bilmem neli bir kız var. İşte şu sınıftan şu sınıfa geçerken göründü. Sanki şey yapmıyor. Yani şey arıyorlar. Adı nedir? Kendileri talip oluyorlar ama böyle kendileri seçiyorlar falan. Orası çok saçma bir ortam. O itiraf sayfalarına falan bence hiç bulaşmayın. Salın. Kendi kafanıza göre eğlenin. Mutlu olun. Derslerinizi sakın boşlamayın. Ve bu dediklerimi de unutmayın. Kanala abone olup videoyu beğenirseniz çok mutlu olurum. Bu benim için çok önemli bir şey. Çünkü e, abone sayım nedense artmıyor. İzliyorsunuz ama artmıyor. Lütfen abone olursanız çok mutlu olurum. Abone olun ya. Alt tarafı şurada. Neyse. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.